Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir çalışmayla yine başlıyoruz ee, maratonumuza. Böyle pofuduk güzel bir tavşan öreceğiz kadife ipten. Ee, ben böyle eflatun bir renk seçtim. Ee, Lamia'nın e, ipleri Hobium'dan almıştım. beş numara tığım var. Ee, bir makasım, bir ilmek belirleyicim. Şöyle büyük gözler kullanmayı düşünüyorum ben. Şöyle kahverengi, yakından da göstereyim. Elimde bunlar vardı. Siz istediğiniz renk, istediğiniz boyut kullanabilirsiniz. Ben biraz büyük olsun istiyorum bu sefer gözlerini. Sonra şöyle bir kahverengi burnum var. Bunu deneyeceğim. Yakışırsa takacağım. Yakışmazsa bunun yerine bir örgüden ya da işlemeden burun yapmayı düşünüyorum. Kahverengi birbirini tamamlasın diye düşündüm. Bakalım. Bir becerebilirsek bir kirpik çalışmamız olacak. Tamamen böyle doğaçlama güzel bir çalışma olacak. Bir miktar boncuk elyaf, başka da bir şey. Bir de siyah iplik gerekecek. Başka da bir şey yok şimdilik. Bunları kenara alalım ve başlayalım. İki yumakta e, başlıyorum. Yeteceğini düşünüyorum inşallah. İpimi şöyle biraz açayım ve kollarıyla hemen başlayalım. üç tane zincir çekerek başlıyorum. İlkini şöyle sıkılıyorum. Açılmasın diye. iki, üç. İkinciye zaten birincisini sıkılamıştım. Onu iptal ettim. İkincisine altı tane sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya ilmek belirleyicimizi takalım. Kadife iplerde olabildiğince sayacağız ve olabildiğince ilmek belirleyici takacağız ki fazla yanlışımız olmasın. Çünkü sökmesi çok zor oluyor. İlk sıramız tamamlandı. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak toplamda on iki sık iğneye ulaşacağım. bir, iki. Aynı yere çift batıyorum. üç, dört.
Yanındakine geçiyorum. Yine oraya iki batıyorum. altı. Bir sonrakine geçiyorum. sekiz, on ve sonuncuya çift batıyorum, on iki. Üçüncü sıramda şöyle ortasında biraz sıkılaştıralım, kapansın. Üçüncü sıramda on beş sık iğneye çıkacağım. Bunun içinde bir, iki, üç tane sık iğne öreceğim. Bir tane çift yapacağım. Tekrar bir, iki, üç sık iğne öreceğim. Bir tane çift yapacağım. Tekrar yapacağız. bir, iki, üç sık iğne öreceğim ve bir tane çiftli öreceğim. on beşe ulaştık. Şöyle göstereyim. Şimdi üç sıra on beş sık iğne öreceğiz. Artırma eksiltme yapmadan her sık iğneye birer tane batarak üç sıra örüyoruz. Yaklaşık e, tahminim otuz otuz beş santim civarında olacak. İlk sıramızı tamamladık. Birleştirme videosu da dahil tüm videolarını tamamlayacağım. Zaten tamamladıktan sonra yayınlamaya başlıyorum. Böylelikle bir aksilik olursa da sıkıntı olmamış oluyor. Siz de arka arkaya videoları seyretmiş oluyorsunuz. İkinci sıramızı da tamamladım. Biraz ipimizi açalım. Üçüncü sıramızı da örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş pardon. Bitti. Şimdi sıramızı tamamladık. Burada yine ilmek belirleyicimizi takalım. Ve yeni sıramızda tekrar on iki sık iğneye düşelim. on beşe çıkarken yaptığımızın tam tersini yapacağız. Yani üç ör bir artır yerine üç ör bir eksilt yapacağız. üç tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir, iki, üç örüyorum. Bir eksiltiyorum. Tekrar edelim. bir, iki, üç ve son kez ikisini beraber alalım ve on iki sık iğneye düşelim. Şimdi on sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan on, on iki sık iğne örmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu ben kenara bırakacağım. Siz dediğim gibi on ikiyi arttırdıktan sonra on sıra boyunca on iki sık iğnenizi devam ettireceksiniz. İçini elyafla dolduracaksınız ve bundan iki tane öreceksiniz. Kenarda bekleteceksiniz. Şimdi ben burada ipimi kesiyorum. Kenara alıyorum ve kuyruğuna geçiyorum. Yine ilkini sıkı bir şekilde üç zincir çekiyorum. İkinciye altı tane sık iğne dolduruyorum. üç, dört, beş, altı. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak yine on iki sık iğneye ulaşıyorum. bir, iki, yanına batıyorum iki tane. dört. Ortasını şöyle sıkılayalım yavaşça. Bir sonrakine yine çift batıyorum. altı, sekiz, on, on iki. Bir sıra daha on iki sık iğne örüyorum ve kuyruğunu tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir ve on iki. Yandaki ilmeğe batıyorum. İçinden geçirip bir zincirle sıkılıyorum. Ve biraz dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bunu da kenara alalım. En son dikiş kısmında işimize yarayacak. İçine böyle hafif bir elyaf doldurup kuyruğunu dikeceğiz. Pompon yerine tavşanlarda kullanılan. Şimdi geldik kafasına. Kafasında bir başlangıç yapalım. Zaten parça parça videolarda kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Yine her zamanki gibi üç zincirle başlıyorum. İlkini sıkı çekiyorum, kapatıyorum, orayı kilitliyorum ki açılmasın. İkinciye yine altı tane sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burayı şöyle biraz sıkılayalım. Şimdi yine her sık iğneye çift batarak toplamda on iki sık iğneye ulaşıyorum ikinci sıramda. Hemen onu da yapalım hızlıca. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İlmek belirleyicimizi takalım. Üçüncü sırada bir ör bir artır yapıp on sekiz sık iğneye çıkacağım. Bunda da bir tane tek örüyorum, bir tane çift. Yani bir ör dediğim bir tane tek sık iğne, bir artır dediğim bir tane çift sık iğne. Bir tek, bir çift. on sekiz olana kadar, yani sıra başına gelene kadar bunu devam ettiriyorum. E, ayrıca e, ipin kullanımından da bahsetmek istiyorum. İlk defa kullanıyorum Lamia'nın e, kadife ipini. Örümü çok kolay. Batacağınız yerler çok net gözüküyor. Bakalım elyaf doldurduktan sonra da istediğimiz o güzelliğe ulaşırız inşallah. Dokusu şu an için çok güzel.
Dördüncü sırada yirmi dört sık iğneye çıkacağım. Bunun için de iki tek bir çift yapacağım. bir, iki. Bir tane çift batıyorum. Tekrar bir, iki. Üçüncüye çift batıyorum. Şimdi sıra başına kadar hep bu işlemi devam ettirelim. iki tane tek, bir tane çift. iki tane tek, bir tane çift. yirmi dörde ulaşalım. Dördüncü sıramız tamamlandı. Geldik beşinci sıraya. Beşinci sırada otuz sık iğneye çıkacağız. Bunun için de üç tek bir çift öreceğim. Ve yine bunu sıra başına kadar devam ettireceğim. bir, iki, üç tane tek örüyorum ve bir tane çift. bir, iki, üç tek örüyorum ve bir çift. Devam edelim. Gerçekten örümü çok güzel bir ip. Oldukça hoşuma gitti. Sizinle beraber ben de deniyorum ilk defa. Sıramızı tamamladık. otuza ulaştık. altıncı sıramızda şu an için ben hep altı altı arttırdığım için otuz altıya ulaşacağız. Bunun için de dört tek bir çift öreceğim. bir, iki, üç, dört. Bir tane çift. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bir tane çift. Sıra başına kadar bunu devam ettirelim. otuz altıya ulaşalım. Buradan sonra zaten bir sıra arttırma sıramız kalıyor. Siz elinizde hangi ipiniz, hangi kadife ipiniz, hangi renginiz varsa örebilirsiniz. Tavşan için bence her renk çok yakışıyor. Çok güzel oluyor.
Bejler, pembeler, somon renkleri, yeşil, mavi, küllü griler o kadar güzel oluyor ki hepsini örebilirsiniz. Şimdi tamamladık bu sıramızı. Geldik son sıraya. Son sırada kırk iki sık iğneye ulaşacağım. Bunun için de yine aynı şekilde yapacağım. beş ör, bir artır yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane artırma yapıyorum. Şimdi sıra başına kadar bunu devam ettirelim. Ve beş. Son arttırmamızı da yapalım ve kırk iki sık iğneye ulaşalım. Buradan sonra düz öreceğimiz kısım geldi artık. Defterimden bakayım. E, buraya kadar artırmanızı tamamladıktan sonra kırk ikiye kadar yedi sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan kırk iki sık iğnenizi öreceksiniz. Ve bir sonraki videoda kaldığımız yerden örgü işlemine devam edeceğiz. Gözlerini takacağız, kapatmasını yapacağız. Dediğim gibi tüm videolarınız tamamlanmış olacak. E, hepsini ördüğünüzde herhangi bir sıkıntı olmamış olacak. Şimdilik videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.